Sevmek cesaret işi. Sessiz sedasız bir gidiş korkak yürekte. Fırtınalar kopuyor yüreğimde. Kuşların kanat sesi duyulmuyor. Kış geliyor ömrümün en güzel çağındayken. Gelecek olan hiç kimse sen değil. Hayallerim geceye teslim. Ruhuma karanlık çöktü bir bilsen. Yüreğinde beni taşıyamayarak gidiyorsun ömrümden ömür alarak.
Aklım başımda değil.
Bağırsam sesimi sadece ben duyuyorum. Yar dediğin sağır, kör. Feryadımı Allah'tan başka duyan kalmadı bu dünyada. Gözyaşımı sahte gülümsemelere sattım. Ruhum darmadağın. Acımı hiç kimse anlamıyor. Faydasız insanların sesi geliyor kulağıma. Bir başıma burada yalnızım ve dünyaya cehennem mevsimi geldi. Kimseler bilmiyor ve ben yanıyorum.
Yanıyorum, yanıyorum, ah yanıyorum, yanıyorum. Yar yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum. Yar yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum.